Ömer abi, ne oldu, götürebiliyoruz değil mi Işık'ı?
Maalesef Serhat'cığım. Çocuk şimdilik burada kalacak.
Nasıl yani? Abi sen anlatmadın mı iyi bakacağımızı?
Ee, annesi babası yanında. Daha ne olacak ki?
Bakın, Işık Cihan Gürtuna nüfusuna kayıtlı. Adam da şikayette bulunmuş zaten. İyi ki erkenden alıp çocuğu getirmişiz. Yoksa polis gelip konaktan alacakmış.
Çapsız bir de gidip şikayet mi etmiş?
Yo yo merak etmeyin. Polise varmadan getirdiğimiz için sosyal hizmetler bize olumlu yaklaşıyor.
O zaman hemen başlayalım velayet için işlemlere.
Onun için birkaç prosedür var uygulanacak. Öncelikle adli tıpta D N A testi yapılacak. Sonra biyolojik anne baba olmanız durumunda diğer nüfustan düşmesi için dava açmanız lazım.
Ee, peki ne kadar sürer tüm bu işlemler?
Onun için şimdi bir şey söyleyemem. Fakat şunu bilmeniz gerekli ki biyolojik anne baba sizsiniz diye mahkeme çocuğu size verecek diye bir garanti yok.
Ya mis gibi Özan'a babası dururken o ayyaşa mı verecekler?
Bakın, sosyal hizmetler diğer baba için de araştırma başlatacak zaten. Onların esas düşündükleri şu: evlat edinecek ailenin çocuğa her bakımdan yeterli olması. Çocuğun mutlu bir yuvada büyümesinden başka önemli bir şey yok.
E iyi tamam abi işte Zümrüt'le ben ona zaten iyi bakarız. İyi bir ortamda büyümesi için de elimizden geleni yaparız.
Ee, Serhat'cığım, yani ne olur yanlış anlama. Zümrüt eminim iyi bir insan. Işık'a da çok iyi bakacaktır. Ama yani uyuyor şu an. Bunu mahkemeye nasıl açıklayacaksın?
Ha, peki nasıl çözeriz bu içine düştüğümüz müşkül durumu Ömer Lütfü Bey?
Aslında bu işi çok çabuk ve kesin sonuca ulaştıracak bir yol var ama... Bak Serhat'cığım, şimdi söyleyeceklerimi sakın yanlış yorumlama. Eğer Zümrüt'ten ayrılıp Deniz Hanım'la evlenirsen Işık'ın velayetini alma olasılığınız çok kolaylaşır.
Yok artık.
Bir, bir dakika. Yani anne baba evli olursa her şey hızlanacak mı?
Yani
Ya olacak şey değil. Serhat evli, Deniz İstanbul'a dönecek zaten.
Ben varım. Evlenirim Serhat'la.
Yuh! Denizciğim, vur dedik öldürdün. Nereden çıktı bu evlilik meselesi şimdi?
Deniz sen ne dediğinin farkında mısın? Ben karıma aşığım, seninle evlenmeyi de düşünmüyorum hiçbir şekilde.
Tamam, aşıksın karına. Ama ben şu an aşkı değil çocuğumu düşünüyorum. Kızımın orada burada daha fazla hırpalanmasına müsaade edemem. Hem avukat bey de söyledi. Çocuğun ihtiyacı olan şey bir aile. Ben de bu saatten sonra onu huzurlu bir yuvada büyütmek istiyorum. Ha, sen burada olursun olmazsın, o da senin bileceğin iş.
Sen zaten yıllarca çocuğumu benden sakladın. Şimdi bir de velayetini alıp başka bir adamla evleneceksin öyle mi? Benim çocuğum yine başka birine baba diyecek öyle mi?
Yok ya. Yapmaz öyle şey Deniz. Yapmazsın değil mi öyle şey Deniz?
Vallahi benim bu saatten sonra çocuğumun mutluluğu için yapmayacağım fedakarlık yok.
Benim karım ölmüş değil. Ben de evli bir adamım. Ömer abi, sen bu evliliği falan karıştırmadan nasıl çözeriz bir onlara bak.
Olur elbette. Ben kısa yolu bilmeni istedim.
Işığı yanımızda götüremiyoruz değil mi şimdi?
Bakalım daha ne kadar ayrı kalacağız kızımızdan.
Şık.
Evet Işık'cığım. Şimdi gel biz buradan el sallayalım. Serhat abiden de gitsin.
Ya ben Serhat'la kalacağım.
Sonra da görürsünüz hayatım. Hı? Hadi gel gidelim şimdi.
Durun durun. Biz bir daha vedalaşalım.
Serhat, niye bırakıyorsun beni? Gelsene sizinle. Evin zaten çok büyük.
Ama geleceksin sen zaten. Biz şimdi sana çok güzel bir oda yapıyoruz. Hazırlansın gelip alayım seni, tamam mı?
Oda da istemem. Seninle kalırım. Uyuyan güzelle de kalırım.
Tamam. Ama yine de odan hazırlansın, ben alacağım seni. Söz.
Hadi gel.
Serhat, bu benim uğurlu taşım. Uyuyan güzelin yanına koy, belki ona doğru getirir.
Hadi Işık'cığım gel gidelim. Işık.
Serhat, beni unutma.
Hayda, bu nereden çıktı şimdi?
Buraya kadar boşuna zahmet etmişsiniz. Kızımı size vermeyeceğim.
Sen bu halde kızıma babalık yapamazsın.
Sizinle işim bitmedi. Çok pişman olacaksınız.
Serhat lütfen. Nerede olduğumuzun farkında mısın? Seni bu halde görürlerse kızımızı asla alamayız.
Yeğenim, kendine mukayyet ol. Konuştuğumuz gibi. Sen benimle gel. Konuşacaklarımız var.
Uyan artık Zümrüt. Ne olur uyan. Sana o kadar çok ihtiyacım var ki. Kimseye anlatamıyorum derdim. Kimse anlamıyor beni. Kapana sıkışmış gibiyim Zümrüt. Hadi kalk da kurtar beni. Ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.